Doğru bilginin, hızlı işlemin adresi Avrupa Emeklilik Danışma Merkezi'nin katkılarıyla.
Emeklilik ve sosyal güvenlikte çözüm ortağınız Yurtdışı Emeklilik İşlem Merkezi'nin sunduğu danışma saati devam ediyor.
Reklam sonrası tekrar birlikteyiz. Reklam öncesi Sevim Hanım Sivas'tan aramıştı. Hem Sevim Hanım'ı hem diğer izleyicilerimizi bilgilendirmek açısından genel bir bilgi verelim. Şayet kişilerin emeklilik aylığı talebi gecikmiş ise, aylık bağlanması e, P T T veya banka şubelerine gelmemişse kanunda özel bir hüküm var. üç aylık avans isteme hakkına her zaman sahipsiniz. Bir diğer önemli husus da e, kişiler aylık P T T veya banka şubesine gitse dahi her zaman aylıktan vazgeçme hakkına sahiptir. Sevgili izleyicilerimiz, bize ayrılan süre bu haftada sona erdi. Gelecek hafta görüşmek umuduyla. İyi hafta sonları efendim.
Emeklilik ve sosyal güvenlikte çözüm ortağınız Yurtdışı Emeklilik İşlem Merkezi danışma saatini sundu.
Doğru bilginin, hızlı işlemin adresi Avrupa Emeklilik Danışma Merkezi'nin katkılarıyla.